Herkese selam. Türkiye Ligi'ni on yıl aralıklarla simüle etmeye devam ediyoruz. Bakalım son kırk yılda Süper Lig'de neler olmuş? Fenerbahçe yirmi kez, Galatasaray dokuz kez, Beşiktaş iki kez, Trabzon sekiz kez, Ankaragücü ise bir kez şampiyon olmuş. Türkiye Kupası'na da bakalım. Türkiye Kupası'na baktığımızda Fenerbahçe on iki kez, Galatasaray sekiz kez, Beşiktaş beş kez, Trabzon sekiz kez, Ankaragücü iki kez, Konya bir kez, Samsun iki kez, Giresun bir kez ve Başakşehir bir kez şampiyon olmuş. Bakalım kulüplerimiz Avrupa'da başarı göstermiş mi? Şampiyonlar Ligi'ne baktığımızda herhangi bir takımımız final oynamamış. UEFA Avrupa Ligi'nde ise Trabzonspor iki bin yirmi dokuz iki bin otuz sezonunda Napoli ile final oynayıp finali kaybetmişti. Konferans Ligi'nde ise iki bin elli altı iki bin elli yedi sezonunda Beşiktaş Lyon'la final oynayıp finali kaybetmiş. Süper Lig'de bulunan takımları da kontrol edelim. Bakalım iki bin altmış üç yılında Süper Lig'de hangi takımlar var? Evet, Süper Lig'e baktığımızda çok değişiklik olmamış aslında. Keçiören, Adana Spor, İstanbul Spor, bunlar gözüme çarpan takımlar. Sence bu senaryo önümüzdeki kırk yılda gerçek olabilir mi? Düşüncelerini yorumlarda belirtebilirsin. Bir sonraki on yılda görüşmek üzere.